Merhaba. Sülfürik asitle yine bir deneyimiz var. Yine tehlikeli bir deney. Islatılmış sünger bir tabağın içine bıraktık ve şimdi üzerine yavaşça asiti döküyoruz. Özellikle solumamaya dikkat edin. Üzerine sülfürik asit döktüğümüzde sünger bu hale geldi. Evet, çok tehlikeli bir madde. Bu nedenle sülfürik asitle ilgili deneyler yaparken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, tehlikeli bir deneyimizin daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.